Bugün dünyanın en şanssız insanlarına bakacağız. Umarım sen bu kesimden değilsindir. Kanala ücretsiz bir şekilde abone olanlar hayatı boyunca hiç şanssız olmayacakmış. Ay, hayatımda hiç bataklığa batmadım ama çok kötü bir duygu olduğuna inanabiliyorum şu an ya. Seni çeken bir şey var ve ayağı kas katı. Resmen alçalanmış gibi, çok garip. Umarım hayatımızda hiçbir şekilde bataklığa saplanmayız. Ferrari, evet. Ee, hayır, ben bu videoyu görmek istemiyorum. Oo, gerçekten araba benim arabam olmamasına rağmen acıdı. Vallahi acıdı. Yüreğim burkuldu şu an. Halbuki niye acıyor? Çok saçma. Ferrari'yi alabilen insan çok zengindir abi. Ben neden üzülüyorum mesela? Vazgeçtim, üzülmüyorum. Bana ne? Düzgün taşıyaydınız. Umurumda bile değil. Golf oynuyoruz. Hayatımda hiç golf oynamadım. Evet. Büyük ihtimal deliği de tutturamam. İyi ki de oynamamışım. Oha, bir dakika, ne oldu? Nasıl? Girdi sandım ama teyit mi geçti? O direğe vurup başka yere mi gitti? Allah'ım, gerçekten dünyanın en şanslı insanısın sen ya. Çok kötü bir şey. Evet, bir... Ay, o ne be? Ay, çantanda bırakmışsın. O da su buharıyla sulaşmış. Harbiden bu olmuş. Kesinlikle bu video sulaşmış ya. Bir insan nasıl çantasında mesela hamburgerini unutabilir ki? İmkansız abi. Yiyecek konusunda hiçbir şekilde hiçbir şeyi unutmam. Özellikle ekmekli yiyeceklerse hayatta ya. Nasıl bir şeymiş ya? Bayağı su kaydırağı gibi ama. Ha, yanına bir de rüzgar gülü gibi bir şey koymuşlar. Oha, bu ne? Ay, hepiniz ıslanacaksınız kesin. İşte. Şu an AirPod'unu kaybeden birini görüyoruz ve karların arasında, inanamıyorum. Aha, gitti. Vallahi gitti. Abi karda da bulamazsın, görüyor musun? Ne yapacaksın şimdi? Yenisini satın almanın zamanı geldi. <gasps> Müşteriye kızarmış telefon arkadaşlar, sahibinden az kullanılmış. Hafif yağlı olabilir ama hiç problem değil. İnanamıyorum, çok kötü. Çok kötü. Bazen benim telefonum da elimden kayıyor, düşüyor falan. Orada ufak çaplı bir kalp krizi geçiriyorum ama gerçekten benimki yere düşüyor. Yani kızartma tavasının içine düşerse <laughs> ne yaparım? Oturur ağlarım ya. İşte bak, bu video beni sinirlendirir. Halbuki sinirlenmemem lazım. Ama arabanın içine o yemeği nasıl dökebilmeyi başardın? Gerçekten çok merak ettim. Ay, her tarafı fasulye olmuş ya. <laughs> O koku da gitmez işte ya hiçbir şekilde. Hadi yemek yaptım, bir tanıdığına falan götürüyorsun o yemeği. Büyük ihtimal öyledir yani, tencereyle götürdüğüne göre. Onu yere koysana. Neden koltuğun üstü? Tabii ki de düşer koltuğun üstünden. Şu an adam şemsiyeyle uçacak herhalde. Evet. Oha, bu nasıl bir... <gasps> Ciddi misin? Çok kötü bir gün. Umarım iyisindir var ya. Oo, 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 araba, arabam. Arabam mokka. Neden böyle oldu? Abi umarım arabanı kaskolatmışsındır yoksa. Vay aleme. <laughs> Evet, genellikle sulu boya yaptığım zaman ben ya. Ama abi sen ne yaptın? Şu an bir Cadılar Bayramı falan mı? Yüzüne ne yaptığını o kadar çok merak ettim ki. Bu mor surat kim yani? Kim bu mor surat? Abi şu kuşlar gerçekten çok korkunç hayvanlar ya. Özellikle güvercinler. Ben güvercinlerden çok korkuyorum mesela. Ne yapacağı hiç belli olmuyor ya. Güvercin yine en basit arkadaşlar. Bu herhalde kartal mı geldi? <laughs> Ne yaptı? Yiyeceği kaptı gitti teyze. Altın etti ya. Teyzem ne yapıyor? Neden hareket eden arabaya yaslandın sen ya? Uyuyor herhalde orada. Ciddi olamazsın şu an. Yine rüzgar mı devirmiş? Oha abi. <gasps> İçinde de biri var. Ne? Portatif tuvaletin içinde biri var ve şu an ters döndü, inanamıyorum. Ay <laughs> korkunç. Travma resmen. Umarım tuvaletini yaparken bu duruma yakalanmamıştır. Düşünebiliyor musunuz? Hepsi suratına gelir. Abi bak Allah, bu ne şanssızlık ya. Ay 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 ay. Böyle açıldığına emin misin abi? Sanki hiç böyle açılmıyormuş gibi. Her yerine fışkırdı. Ay var ya, ben böyle şeyler çok sinirleniyorum ya. <laughs> Bence herkes sinirleniyordur ama yani tek ben değilimdir. Şu an, şu an bir maratondayız herhalde. İyi misin? Ha, özür dilerim. Ben neden özür dilerim bilmiyorum. Seni öyle gördüğüm için özür dilerim. Ay ayağa kaydı düştü ya. Ne yaşanıyor yine? Ne yapıyorsunuz ya? Vallahi sinirleniyorum ha. Neden kaydın oradan? Ay abi böyle bir şeyin zaten taşıyabileceğinize inandınız mı? Ben bunu yürüyerek bile taşıyamam. Bırakın arabada taşımak. Hadi bak yürüyerek yavaş yavaş hızlı şekilde öyle bile taşıyamam. Gerçekten o suların kapakları yok muydu mesela? Abi evet, evet abi ay. <laughs> Çok kötü. Ay. Köpke bak ben bunu yaşadım abi. Geçen başıma geldi bu benim. Çimentolu bir yerde şeker oraya damgasını bastı bir güzel. Ayağı da çimento oldu. Sonra onu iki saat boyunca temizlemeye çalıştım. O zaman beni de bu videoyu almak lazım. Dünyanın en şanslı insanı olabilirim evet. Neyse iptal diyelim de şimdi evrene mesaj göndermeyelim ya. Hayır ben çok şanslı bir insanım. Aşırı şanslıyım abi, yedi yedi yedi. Yani bak buna çok tanık oluyorum. Hiç bowling oynamadım bilmiyorum. Belki benim de elimin ayarı yok. Ben de o topu vurduğum zaman tavanı çökertebilirim gerçekten. Ama herkes yapıyor bunu ya. Garip bir şey. O zaman ben hiç bowling oynamayayım. Kesin çökeltirim herhalde. Abi düşen insanlar zaten ay kay ay la. Bu yıl hiç kar yağmadığı için hiç de düşme vakası yaşanmadı ya. Neyse ucuz atlattık. Biz sadece şanssızlar izleyebiliyoruz. Evet yine bir krep çevirme macerası derken. Abi suratına nasıl gelebilir o krep ya? Nasıl bir döngü bu? Çok garip. Resmen krep suratına saldırmaya çalışıyordu abi. Bunun başka açıklaması olamaz çünkü gerçekten. Evet ne yaşanacak merak ediyorum. Çökecek mi ne olacak? Allah sizi.
Hepsi düştü zavallı ya. Bilmiyorum ya, bunlara çok da fazla gülmemek lazım. Çünkü gülme komşuna gelir başına yani. Ama bilmiyorum, böyle bir şey denemem herhalde. Ablanın arkasından peki sen neden atladın yani? Çok akılsızcaydı bence. Evet, yine bir golf. Yine girmeyecek, inanıyorum. Teyit mi? Teyit mi? Kesin ucunda duracak. Kes. Sinir hastası olma challenge mı bu? İnanamıyorum sana. <laughs> Çok sinirlendim. <laughs> Vallahi dilimi ısıracağım. Çok sinirlendim ama. Jet ski. Oha evet. O yüzden herkesin eline jet ski vermemek lazım arkadaşlar. Jet ski ile ağaca girdi adam ya. Abi yalnız orada binilmiyor ama sen bilirsin. Allah Allah abim. Abim iyi misin abim? Abim neden öyle şeylerden atlıyorsun abicim? Evet. Basket girecek mi? Oo, o, o, o. Ya bizim yemek odasında böyle bir avize var. Ben de sürekli kafamı vuruyorum mesela. Bunu görünce onu hatırladım. Ay, aa, oha, harbi çok şanssız ama bence en şanssızı bu gibi. A, abi ne yapıyorsun? <laughs> Bu benim dalmalarıma benziyor gerçekten. Ben de dalış yapamıyorum. En ufak bir dalış bile yapamıyorum. Gerçekten o kadar çok ben ki bu. Çöp kutusuyla eğlence mi? İşte al yani, yani keşke içine gireydin. Oha, bu ne, boynuzlu bir traktör mü yaptın? Dua et o boynuzlar sana. Tavan mı yıkılacak? Ay vallahi, ay bu benim korkulu rüyam. Oha ama ciddi olamazsın. Bunu kim inşa etti? Abi durup dururken tavan nasıl yıkılabilir? Çok saçma. Trambolin mi? Bir trambolin faciası göreceğiz hadi. Hayır. Siz ama bak şu an şanslı değil, bayağı akılsızca bir hareket. Şuna, bunu hak ettiniz. Evet. Kesinlikle bunu hak ettiniz. Bir bu hak etti, bir de uzun eşek oynayanlar. Yine bir trambolin macera. Aa, ben bu videolardan sonra kesinlikle bahçeli bir evim olursa trambolin almayacağım arkadaşlar. Bak çocuk canı acıyacak gibi görünüyor gerçekten. Tamam. Aa, Allah. Sanırım şu an yeni bir televizyon alınacak arkadaşlar. Evet. Çok iyi. Tebrikler. Abi ay ay bisiklet sürerken ben bu. Kesinlikle ben bu. Vallahi ben bu ya. Ne oynuyor? Evin içinde top mu? Ay. Bir daha çarpışın, kel olursunuz. Tekrar çarpış. Bir toklaştır kafanı. Bilgisayar oyunu oynuyorsun herhalde. Abi. Sanırım yirmi dört saattir bilgisayarın başında birden bir baş dönmesi oldu ya. Teyze bilmiyorsan kurcalama diyecektim ki al işte. Popodan oldun yani. İyi mi oldu bu iş? İşte kay kay mesela yani. Facia ya bunlar. Vallahi facia. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte dünyanın en şanssız insanlarına baktık. Umarım siz bu şanssız kesimde değilsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma birisi bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.